Herkese esenlikler diliyorum. Bu videomda Abbasi İhtilali'nin baş mimarı, aynı zamanda Emevi Hanedanı'nı çökerten Ebû Müslim el-Horasani'den bahsedeceğim. Hayli dikkat çekici bir isimdir. Muazzam başarıları vardır. İhtilalin kudretli lideridir ve Emevileri yıkması yönüyle haklı bir şöhrete sahip olmuş. Kendisine Horasan'ın kutsal baltası lakabı verilmiştir. Muazzam bir kahramandır. Kahramanlıkları nedeniyle Acemler onu Acem, Araplar onu Arap, Kürtler, özellikle de etnik ayrımcı Kürtler onun Kürt olduğunu iddia etmişlerdir ama Kürt de değildir. Keza Türkler de Türk olduğunu ileri sürmüşlerdir. Herkes sahipleniyor ama etnik kökeni hakkında net bir bilgi yoktur. Bununla birlikte Acem kökenli olma ihtimali çok çok kuvvetlidir. Zira ismine baktığımız zaman ve doğduğu çevreye baktığımız zaman Acem kökenli olduğunu anlıyoruz. İsfahan veya Merv bölgesinde doğduğu anlaşılıyor. İsminin net olarak bilinememesinin, kökeninin net olarak bilinememesinin en önemli sebebi ihtilal sırasında kripto isimler kullanılmasıdır. Bu da ihtilalin en önemli halkalarından birisi olmasından kaynaklıdır. Diğer bir deyişle ihtilalin güvenliği nedeniyle imam olarak tayin edilenler, yani bölge, şehir imamlarının isimleri kullanılıyordu. Kripto isim kullanılıyordu. Bu nedenle hakkındaki bilgiler pek bilinmemektedir. Diğer yandan İmam İbrahim onu Ehl-i Beyt'ten saymıştır. Dolayısıyla da bir yönünün de Ehl-i Beyt'e dayandığını görüyoruz. Gizemli bir isim, başarılı bir isimdir. Emevilerin yıkılmasında başat rol oynaması nedeniyle de herkes onu kendisinden saymaya çalışmıştır. Ehl-i Beyt'ten göstermişler ama birazdan göreceğimiz üzere Ehl-i Beyt'ten değildir. Aslında Şii de değildir. Yer yer Şii imamları da öldürdüğünü göreceğiz. Bu arada şu kadar söyleyeyim. Abbasi İhtilali aslında yakın geçmişte yaşadığımız FETÖ tecrübesine bakarsanız büyük ihtimalle FETÖ tecrübesi buradan aparılarak uyarlanan bir proje gibi geliyor bana. Bu benim tespitim, katılmayabilirsiniz. Nitekim de işte Abbasi İhtilali de yedi yüz on dörtlerde başlıyor ve yedi yüz ellilerde meyvesini veriyor. FETÖ'nün de baktığınız zaman yol haritası takriben otuz otuz beş yıllık süreden sonra hedefe gitmeye çalışıyorlar. Aynı şekilde her bölgenin, her şehrin, her yerleşim biriminin, her meslek grubunun bir imamı vardı ve kripto isimlerdi. Bakınız aynı usuldür. Dolayısıyla da kahramanımızın isminin de pek bilinmemesinin sebebinin bu olduğu kanaatindeyim. Asıl adının Abdurrahman bin Müslim olduğu ve Ebû Müslim künyesiyle anıldığı, zira Horasan'da bastırdığı sikkelerde bu ismi kullandığını anlıyoruz. Yani ihtilalden sonra. Dolayısıyla da isminin bu şekilde olması ve büyük oranda da Horasan'da doğup yetişmesi nedeniyle de Acem kökenli olduğunu anlıyoruz.
Annesiyle birlikte yolu Kufe'ye düşüyor. Aslında kendisinin bir cariye çocuğu olduğunu anlıyoruz. Kufe'de İdris bin Ma'kıl tarafından yetiştiriliyor. Muhtemelen annesi de onun hizmetinde bulunan birisidir ki onun vasıtasıyla yetiştiriliyor. Kur'an'ı öğreniyor ve çok öne çıkıyor. Zekasıyla, yetenekleriyle hemen fark edilen bir isimdir. Bu nedenle de zaten ihtilale katılacaktır. Yetiştiği çevre Kufe malumunuz Emevilere baş düşman olan bir yer. Dolayısıyla da Emevi aleyhtarı bir şehirde yetişmiş birisidir. Bu itibarla da küçük yaşta itibaren Hazreti Ali taraftarı olarak bilinmektedir. Abbasi davetçileriyle tanıştırılıyor ve bundan sonra yükselişi başlıyor ki yedi yüz kırk birlerdir falan, yani çocukluk gençlik dönemlerinde. Az önce de söylediğim gibi ihtilal yedi yüz on dörtlerde başlamıştı. Ali bin Abdullah bin Abbas, yani İbn Abbas'ın oğludur veya Peygamberimizin amcası Abbas'ın torunudur. Ebu Haşim de Hazreti Ali'nin torunudur. Bunlar Humeyme'de kafa kafaya veriyorlar ve ihtilalin temellerini atıyorlar yedi yüz on dörtlerde falan. Bundan sonra Ebu Haşim ölünce Ali bin Abdullah bin Abbas hanedanın kutsal davası görevini, yani imamet görevini vekaleten kendisine verildiğini söylüyor ve bu şekilde Abbasiler Ali evladından rol çalarak ihtilali adım adım sonuca götüreceklerdir. İşte bu safahatta Ali bin Abdullah bin Abbas'tan sonra İmam Muhammed, daha sonradan İmam İbrahim, bu isimler çok önemli değil ama İmam Muhammed döneminde ihtilalle tanıştırılıyor. İddialara göre Horasan'dan hacca giden bir grup, başlarında Süleyman bin Kesir veya Malik bin Heysem gibi veya Kahtebe gibi önemli şahıslar vardır. Bunlar bu çocuğu Kufe'de fark ediyorlar ve İmam Muhammed'e götürüyorlar ve böylece tanıştırılıyor. Sonradan yetişmesi için İmam İbrahim onu Ebu Seleme el-Hallal'a gönderiyor. Serrac gibi isimlerden dersler alıyor ki Ebu Seleme el-Hallal da Kufe imamıdır ve ihtilalin önemli aktörlerinden birisidir ama Abbasiler bunu da katledeceklerdir. Eğitimini tamamladıktan sonra, yani yetiştikten sonra İmam İbrahim onu yeteneklerini keşfettiği için Emiri Ali Muhammed ünvanıyla Horasan'a gönderecektir. Aslında az önce söylediğim gibi Horasan'da Kahtebe gibi, Süleyman bin Kesir gibi veya Malik bin Heysem gibi bu isimler Horasan'ın en önemli aktörleri, yani Ali taraftarları. Bunların üzerine gönderilmesi nedeniyle bunlar onu kabul etmeyecekler. Fakat İmam İbrahim de ısrarla kabul etmelerini söyleyecektir ve bu sefer Ehl-i Beyt kartını açacak ve Ehl-i Beyt'ten gösterecek ve bu şekilde Horasan'da tutunmasını sağlayacaktır. Nitekim de Süleyman bin Kesir hareketin lideri benim, senin ne işin var burada dercesine Ebu Müslim'e olumlu bakmayınca Kufe'ye dönecek ama İmam İbrahim az önce dediğimiz gibi onu Ehl-i Beyt'tendir diyecek ve bu şekilde gönderecek ve imamın emrine de itaat edilir fehvasınca veya itiraz edilmez fehvasınca bunlar onu kabul etmek zorunda kalacaklardır. Yani Horasan'a gidişi de biraz bu anlamda problemli ama sonuçta burada tutunuyor ve artık e, karizmatik bir lider kimliğine bürünecektir. Tabi Esasen Abbasiler de Ehl-i Beyt'ten değildir. Fakat Ehl-i Beyt adına güya faaliyet yürütüyorlar. Halbuki Ehl-i Beyt'in ismini çalarak veya Ehl-i Beyt'in saygın ismini kullanarak iktidarlarının altyapısını oluşturuyorlardı. Ve böylece Horasan'a giden Ebû Müslim burada faaliyetlerine başlıyor. Önce Merv'de bir köye sığınıyor. Burada Huza kabilesi mensupları yaşıyor ve burada Abbasi propagandası yapmaya başlıyor. Çocukluğundan beri dediğimiz gibi yetişmiş birisi, iyi derecede Arapça ve Farsça konuşuyor ve son derece ateşli konuşmalar yapan birisi. Etkileyici bir e, hatip aynı zamanda ve aşırı Ali taraftarı olarak gözüküyor ve en ateşli e, liderlerinden birisidir. Hanedanın kutsal davasını yürüten birisidir. Bu nedenle Horasan şehirlerini tek tek dolaşıyor. Ateşli konuşmalarıyla kısa sürede muazzam bir taraftar kitlesine erişiyor. Her geçen gün katlanarak sayı artıyor. İki yıllık bir çalışmadan sonra artık isyan bayrağını çekecek boyuta geliyorlar. yedi yüz kırk birlerden sonra gönderilmiş. Dikkat ederseniz yedi yüz yirmi dört ile yedi yüz kırk dört arasında Emevi idaresinde Hişam bin Abdülmelik görev yapıyordu. Hişam bin Abdülmelik'in ölümünden sonra yedi yüz kırk dörtten sonra zaten Emevi hanedanı içerisinde taht kavgaları başlayacak ve ondan sonra bir türlü dikiş tutmayacak. Yani dört beş yıllık süre içerisinde dört beş tane taht değişikliği olacaktır, halife değişikliği olacaktır. Son Mervan bin Muhammed artık iktidarını kurtarmanın peşindedir. İşte bu safahatta Horasan'la fazla ilgilenemeyeceklerdir. Ve bu Horasan'daki boşluğu da az önce söylediğim gibi Ebû Müslim ve onun önderliğindeki ihtilal hareketi çok iyi değerlendirecek ve neticede Süleyman bin Kesir el-Huzai'nin köyü olan Sifezenç'te açılan siyah bayrakla birlikte, ki bu semboldür, Abbasi ihtilalinin sembolüdür ve böylece ihtilalin fitili ateşlenecek. Kısa sürede Horasan ele geçirilecek ve ihtilal orduları Kufe'ye kadar inecekler ve Zap suyu kenarında yapılan savaşta da Mervan bin Muhammed Mısır'a kadar kaçacak ve sonu yedi yüz kırk dokuzda yakalanıp öldürülecek ve böylece ihtilal gerçekleşmiş olacaktır. Şimdi Merv'de, yani Horasan'da çığ gibi Ebû Müslim'in peşine insanlar akmaya başladılar. Mevali taraftarları, İran köylüleri büyük oranda bunu desteklediler ama dikkat ederseniz ihtilalin lider kadrosu hep Araplardır. Ancak Ehl-i Beyt üzerinden bu dava götürülmüştür ve sonuç itibarıyla isyanlar başlıyor. Yerel idarecilere karşı halk isyan ediyor. Bunların elindeki silahları alıyorlar. Muazzam bir başarıya ulaşıyorlar. Nasr bin Seyyar, yani Emevilerin Horasan valisi yardım istiyor ama Emevi halifesi Mervan bin Muhammed düşmüş kendi derdine. Artık kontrolden çıkınca kendisi Horasan'ı terk edecektir ve merkezden de yardım gelmeyince kısa sürede Merv, Herat, Nesa gibi, Belh gibi bölgeler bir bir ele geçirilecek. Cürcan alınacak ve Emevi valisi öldürülecek. Bu Müslim'in bu başarısı çok büyük bir ona ün kazandıracak ve Ehl-i Beyt'in intikamcısı, işte Horasan'ın kutsal baltası gibi bir takım ünvanlar verilecektir ve artık efsanevi, karizmatik, e, karizmatik bir liderle karşı karşıyayız. yedi yüz kırk sekizde Horasan'ın merkezi Merv'i ele geçirmiş olacaktır ve Vali Nasır bin Seyyar da e, sığındığı e, bir başka bir şehirde e, yani tutunamayacak ve sonunda Horasan'daki Emevi güçleri tamamen çökeceklerdir ki Merv'den sonra Nişabur'a karargah merkezini taşıyacak ve dediğimiz gibi peşinden de e, ihtilal orduları Kufe'ye doğru yürüyecekler ve yedi yüz kırk dokuzdaki Zap Savaşı'yla birlikte Mervan bin Muhammed dönemi kapanacak ve böylece Ebu'l Abbas Es-Seffah halifeliğini ilan edecek. Zira Kufe imamı Ebu Seleme el-Hallal ihtilal gerçekleşince imam adına biat almaya başlayacak. Bu sırada Ebu'l Abbas Es-Seffah adeta ininden çıkacak ve kendi adına Kufe'de biat almaya başlayacak. Böylece Abbasiler ihtilali Mevali sayesinde, daha doğrusu Ebû Müslim sayesinde gerçekleştirecekler. Ama Ebû Müslim henüz Horasan'dadır. Gönderdiği kuvvetlerle başarıya ulaşmıştır. İhtilal değişikliğinde bir takım boşluklar oluşacak ve Horasan bölgesinde de bazı isyanlar olacak. Özellikle ihtilalin baş mimarı Şii bir e, halife beklerken Abbasiler bu işi alınca Şiiler memnun olmayacak, bazı isyanlar çıkacak. Dolayısıyla da Ebû Müslim de Horasan bölgesindeki isyanları bastırmak için yeri geldiği zaman güç kullanacak, kuvvet kullanacak ve acımasız davranacak. İran dinlerini yeniden ihya etmeye yönelik mesela Zerdüşt inancını ihya etmek için Nişabur'da çıkan bir isyanı bastıracaktır. Kanlı bir isyan. Diğer yandan Şerik bin Şeyh vardır ki kendisi Arap'tır ama Şii kökenli bir isyan başlatacaktır Buhara'da ve bu isyanda çok şiddetli bir şekilde kanlı bastırılacaktır ve Ebû Müslim acımasızlığıyla ön plana çıkınca ona karşı da bir memnuniyetsizlik doğacak. Ama bir yandan da ihtilalin lideri olması hasebiyle Abbasi halifesinin de korkulu rüyası olacaktır. Zira çok önemli bir şahıs eline öyle bir güç geçirmiş ki istese Abbasi halifesini de ortadan kaldıracaktır. İşte bu safahatta Ebû Müslim el-Horasani'nin destekçileri Ehl-i Beyt taraftarları, fakat hep de Ehl-i Beyt'in ileri gelenlerini öldürmüştür. Öldürdükleri arasında mesela Ebu Seleme el-Hallal Kufe imamıdır ki Abbasi halifesi Ebû Müslim'i de özellikle bu işe katıyor ve Ebû Müslim'in gönderdiği katil diyelim Ebu Seleme el-Hallal'ı infaz edecektir. Keza akabinde Horasan'da kendisine vaktiyle itiraz eden Süleyman bin Kesir gibi, Şerik bin Şeyh gibi, müteakiben de yine Abdullah bin Ali gibi veya Yezid bin Ömer gibi bir takım isimleri, Şii önderleri tek tek ortadan kaldıracaktır. Dolayısıyla da enteresan bir durumdur. Bakınız, İhtilal Şii veya Ali taraftarlığı üzerinden olgunlaşmış muhalefet ama ihtilal gerçekleştirildikten sonra az önce ismini saydığım Şii liderler bir bir öldürülecektir. Özellikle de Buhara'da tekrar bir isyanı bastıran Ziyad bin Salih ki Şii isyandır bu. Çok önemli bir iş başarıyor ve akabinde yedi yüz elli birlerde Talas yakınlarında bu Çin ordusunu mağlup ediyor. O yüzden de işte Talas Savaşı'nın dönüm noktası olduğu iddiaları bu şeye dayanır, bu olaya dayanır. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım ama konuyu dağıtmamak için asıl kahramanımıza dönelim. Belh bölgesinde, Buhara bölgesinde bu bölgelerdeki isyanlara bir bir bastırıp aynı zamanda Ehli Beyt taraftarı olan Şii eğilimli imamları da ortadan kaldırarak büyük bir güce ulaştığı için Abbas halifesi bunun gücünden çekiniyor. Fakat öldürmesi durumunda Ebu'l Abbas Es-Seffah bunu öldürmesi durumunda Mevali'nin aleyhine döneceğinden dolayı biraz temkinli davranıyor. Zira bir taraftan da Ali evladının elinden iktidarı almışlardır. Nitekim de işte bu safahatta Kufe imamı Ebu Seleme el-Hallal'ın öldürülmesi olayına Ebu Müslim'i de dahil edecek. Bu arada Ebu Cafer el-Mansur onu bir şekilde öldürmeyi ısrarla söyleyecek. Fakat Ebu'l Abbas Es-Seffah biraz temkinli davranacak. Zira Ebu Müslim'in kontrolden çıkması durumunda iktidarlarını kaybedeceklerine, bunun bir an önce öldürülmesi gerektiği, aksi halde kontrolden çıkacağına dair telkinlerle bir şekilde bunu ortadan kaybetmek isterler. Fakat çok da kolay bir lokma değildir. Zaten Ebû Müslim de Horasan bölgesindedir ve Ebu Seleme'nin öldürülmesine o da ortak edilerek Süleyman bin Kesir işlenen bu cinayete tepki gösterince bu sefer Ebû Müslim onu da öldürmüştür ve böylece her şey kontrol altında. Peki daha sonra ne oldu? Ebû Müslim şimdi kendisine yönelik bu muhalif hareketleri böyle bir bir ortadan kaldırınca artık ihtilalin daha da kudretli bir ismi oldu. Ama aynı zamanda Abbasi halifesi biraz daha çekinmeye başladı. Biz de buna karşı olursak bizi de perişan eder diye temkinli davranmışlardır. Bu arada Abbasi halifesi Ziyad bin Salih gibi, Siba bin Numan gibi Ebu Müslim'in alt komutanları onları isyana teşvik etmiş ama Ebû Müslim bunları üstesinden gelince Abbasi halifesinin korkusu daha da artmış. Artık kaçınılmaz bir sona doğru gidiyoruz diye, çünkü prestiji her geçen gün daha da artmıştır. Bu sefer Abbasi halifeleri bunu ortadan kaldırmak için bir plan, bir, bir gerekçe buluyorlardı. Bu arada yedi yüz elli dörtte Ebu Cafer el-Mansur halife seçilecektir ki zaten onu öldürmek isteyen birisidir. Ebu Cafer el-Mansur'la Ebu Müslim'in arası da pek iyi değildir. İddialara göre hacca gidiyorlar birlikte. Burada Ebu Müslim'in tutumundan, başına buyruk hareket etmesinden Ebu Cafer el-Mansur rahatsızdır ve Mevaliden de çekindiği için bir şekilde bunu ortadan kaldırmak isteyecektir. Ebû Müslim kendisini Abbasilerden göstermesini yüzüne vuracak, annesinin cariye çocuğu olduğunu söyleyecektir. Bunlara baktığınız zaman Arap olmadığını, Acem olduğunu söyleyecektir. Bunlar aynı zamanda Ebu Müslim'in kökeni hakkında da bilgi veriyor. Ebû Müslim de yani benim sayemde başarı elde ettiniz. Bu sefer Ebu Cafer de diyor ki bizim sayemizde sen başarılı oldun. Yani senin yerine bir başkası olsaydı o da başarılı olurdu. Dolayısıyla da bizim sayemizde başarılı oldun. Yalandan yere soyunu Abbasilere dayandırdın. Nitekim de İbn Abbas'ın oğlu Salit'in neslinden geldiğini ileri sürmüş ve Arap olduğunu göstermeye çalışmış.
Ve aynı zamanda da Ebu Cafer'in teyzesiyle evlendiği için bu sayemde benim teyzemle evlendiğin, Arap olmadığın halde Arap gösteriyorsun gibi onu ilzam etmiş ve buradan sonra araları açılmıştır. Şimdi Ebu Cafer el-Mansur e, iktidarda ve Ebû Müslim el-Horasani de Horasan'da büyük bir güç. Şimdi bunu yemesi lazım. Nasıl yiyecek? İşte bu arada Abdullah bin Ali isyanı, İbni Abbas'ın torunu Abdullah bin Ali'nin isyanı patlak veriyor. Nedir bu isyan? Şam bölgesinde isyan ediyor bu şahıs. İddiası şu: Ebu'l Abbas Es-Seffah'tan sonra veliahtlık benim hakkım olmalıydı ama sen kardeşini veliaht tayin ettin. Bu Abdullah bin Ali, Ebu'l Abbas Es-Seffah'ın amcası. Dolayısıyla da Ebu Cafer'in halifeliğini kabul etmiyor ve basıyor isyanı adam. Bunu fırsat bilen Ebu Cafer el-Mansur yine Ebu Müslim'in kapısını çalacaktır ve onu bir şekilde Horasan'dan getirip ortadan kaldırmanın planlarını yapacak. Neticede ikna edecek ve Ebû Müslim el-Horasani topladığı kuvvetleriyle gelecektir. Abdullah bin Ali isyanını bastıracaktır. Burada da enteresan bir gelişme vardı sevgili dostlarım. Nusaybin yakınlarında yapılıyor bu savaş yedi yüz elli dörtlerde. İsyan bastırılıyor ama Abdullah bin Ali, yani İbni Abbas'ın torunu bu adam. Dikkat edin. Ordusunda bir takım mevali unsurlar var. Ebû Müslim el-Horasani'nin üzerine geldiğini, gönderildiğini anlayınca onun ordusunda da mevali kökenliler vardır. Bendeki mevaliler onun safına geçer diye adam kendi ordusundaki askerlerini doğuruyor. Böylesine enteresan bir vahşet ve sonuç itibarıyla Abdullah bin Ali'nin ordusu e, mağlup olacaktır. Ebû Müslim bir o kadar daha başarı elde edecektir. Adeta bir artık kahramandır. Abdullah bin Ali'nin e, hazinesini de ele geçirmiştir. Bu sefer Ebu Cafer el-Mansur onun bu prestijinden daha da endişelenecek ve bir şekilde entrikayla bunu ortadan kaldırmaya çalışacak. Önce onu e, tebrik edecek, merkeze davet edecek fakat Ebû Müslim gelmeyecektir. Hazineyi göndermesini isteyecek, Ebû Müslim göndermeyecek. Bu sefer Horasan'a dönüp isyan ederse aman halimiz nice olur diye kendisine Şam ve Mısır valiliklerini verdiğini söyleyecek ama Ebû Müslim bunu da dinlemeyecek, reddedecek, Dımaşk'ta kalmasını isteyecek. Böylece kontrol altında tutmaya çalışacak ama bunu da başaramayacaktır. Bunların tamamını reddedince Ebu Cafer el-Mansur daha da e, endişelenecek ve işte o dönemde merkez Enbar'dır e, Abbasilerin. E, oradan Medain'e gidecek ve Ebu Müslim'i Horasan'a giderken bir şekilde yolda ikna edip e, onu e, yanına çağırıp öldürmek isteyecektir. Nitekim de işte e, araya birçok adamlar koyacak. Bu uzun hikayedir. Sonunda Ebû Müslim Hulvan'dayken üç bin kadar adamını alıp Rumiye'ye gelecek ve burada Ebu Cafer el-Mansur'la görüşecektir. Ebu Cafer el-Mansur'un aradığı fırsat artık ayağına gelmiştir. Saraya davet edecek. Hazırladığı cellatlarla sarayında görüşürken cellatları tarafından ortadan kaldıracak, kaldırılacak. Ondan sonra da kellesi atılacak askerlerine, alın adamınızı ne yaparsanız yapın diye ve sonuç itibariyle cesedini bile Dicle Nehri'ne attıracak ve böylece kalleşçe, alçakça, namertçe bir oyunla Ebû Müslim el-Horasani belasından Ebu Cafer el-Mansur kurtulmuş olacaktır. Dikkat ederseniz hep söylenir ya, ihtilal önce kendi çocuklarını yer diye, tam da burada böyle bir durum söz konusudur ve Ebû Müslim el-Horasani büyük kahraman böylece ihtilalin baş mimarı bu yolla ortadan kaldırılacaktır. Tabi bundan sonra hakkında birçok efsaneler üretilecektir. Birçok destansı hikayeler yazılacaktır ki biraz onlara da değineceğim. Karakter olarak kısa boylu, geniş alınlı, esmer tenli, soğukkanlı, acımasız, ketum ama aynı zamanda son derece cömert, akıllı, oldukça zeki birisi, cesur birisi ve muazzam hitabetiyle öne çıkan birisi. İyi de eğitim almıştır. Arapçayı, Farsçayı çok muazzam bir şekilde kullanıyor, konuşuyor. Ve bu yönleriyle tabii muazzam bir prestiji vardır adamın. Askeri ve siyasi başarılarıyla da öne çıkmış birisi. Horasan'ı imar etmiş. Özellikle Semerkant ve Merv surlarını inşa ediyor, tamir ettiriyor. Nişabur'da camiler yaptırıyor. Yani sadece askeri başarıyla kalmıyor. İşte bu bütün bu başarıları onun aynı zamanda mitolojik bir kahramana dönüşmesine de e, müsait bir zemin hazırlamıştır. Zira hunharca katledilmesi e, bir takım hikayelere, destanlara konu olmuştur. Ciltlerce destanlar yazılmıştır hakkında. George Zeydan onunla ilgili bir e, roman yazmıştır. Hatta bu romanın Zeki Megamis tarafından Türkçe'ye çevrildiğini de söyleyelim ki Ebû Müslim destanı olarak da bilinir. E, gidip ansiklopedi maddesinden okuyabilirsiniz. Başarıları nedeniyle Orta Asya'da, Türkmenistan'da, Özbekistan'da, hatta Dağıstan'da, hatta İran'da, Anadolu'da mübarek bir zat olarak alınır, anılır. Özellikle de Osmanlı ve Selçuklu döneminde, Osmanlı döneminde Ahiler ve Bektaşiler nezdinde son derece önemli bir yeri vardır ve onun destanları dillerde pelesenk edilmiştir. Kendisi bir Şii değildir. Bektaşi ve Alevi olmamakla birlikte bu kesim tarafından hüsnü kabul görmüş birisidir. Daha önceden de belirttiğim üzere Şii imamları öldürmesiyle öne çıkmış ve Şiilere karşı oldukça da acımasız davranmıştır. Emevileri yıkmış olması nedeniyle hemen her kesim tarafından hüsnü kabulle karşılanmış birisi. Oysa Şii de değildir. Hakkındaki efsaneler Bektaşi gelenek tarafından bu nedenle de sempatiyle karşılanmasına neden olmuş. Dahası İran dinlerini ve eski İran inançlarını yeniden ihya etmek isteyen bir takım çevrelerce de, Acemlerce de e, uluhiyet bile atfedilmiş hakkında. Özellikle de İshak et-Türki'nin isyanı, Sümbat gibi, Mukanna gibi, hele hele Hürremiye gibi ki Hürremiler onun peygamber olduğunu, Ebu Cafer el-Mansur'un da Allah olduğunu iddia edecek kadar ileriye gitmişler. Ravendiye gibi, Ebu Müslimiye diye e, fırka bile doğmuştur. Dolayısıyla da efsanelerin ilginç boyutlarını görüyoruz. Uluhiyete kadar varıyor. Allah'ın kendisine tecessüm ettiği isimdir deniliyor. Bir kısmı böyle görüyor, bir kısmı peygamber olarak görüyor ve bu bağlamda hakkında çok sayıda efsane üretilmiştir.
Ancak inancına bakıldığı zaman Müslüman olduğunu anlıyoruz. Hakim olduğu bölgelerde camiler yaptırmış, hacca gitmiş. Sahiplenilmesinin de sebepleri çok açık, net, dediğimiz gibi muazzam bir kahraman. Bütün bunların yanında aynı zamanda kendisinin bir köle olduğunu görüyoruz. Muazzam bir örgütçü birisi, iyi bir komutan, iyi bir idareci ve aynı zamanda iyi de bir savaşçı. Şimdi iyi idareci olursunuz, iyi savaşçı olamazsınız veya tersi olur, iyi idareci olursunuz, iyi savaşçı olamazsınız. Bunun örneklerini görürsünüz. Nitekim mesela Hazreti Ali muazzam bir savaşçıdır ama idareciliğinin o kadar başarılı olduğunu söyleyemezsiniz. Nitekim de bir valisine yeniliyor. Yani ister kabul edin, ister etmeyin. Aynı şekilde Abdullah bin Zübeyir mesela muazzam bir güce ulaşıyor ama sonuçta kaybediyor. Evet, kısaca Ebû Müslim el-Horasani'yi tanıtmaya çalıştım. Tabii ki e, hakkındaki efsaneleri anlatacak olsak yani ciltlerce efsane yazılmıştır. Burada sadece ana çerçeve ve ihtilalin nasıl baş mimarı olduğunu, sonradan da nasıl harcandığını anlatmaya gayret ettim. Başka videolarda görüşmek